İleterek yayına başlıyoruz. Gördüğünüz üzere her şey hazır. Hangi tarafta olursanız olun, eğlenceli geçmesini umut ettiğimiz bir mücadele bizi bekliyor. Seslerin ve renklerin büyüleyici tablosunda heyecan gittikçe yükseliyor. Yerel halkın Santa Ursula'nın heybeti adını verdiği statta her şey gerçekten inanılmaz heybetli. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Topa değil rakibe müdahale etti. Faul. Ve pasa müdahale geldi. Mbappe. Koşan arkadaşına doğru. Mbappe topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Ve şut geliyor. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Yakın mesafeden kafa. Bakalım ilk kim yetişecek? Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Yola devam ediyor. İleriye oynuyor. De Bruyne. Roberto Carlos. De Bruyne. Şut çekiyor. Sert bir vuruş. Müthiş bir gol.
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Beşiktaş şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Gol şansı. Etkileyici bir gol. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Enfes bir gol. Ustaca bir dokunuş.
Şahaneydi. O kadar iyi oturttu ki. Kendi bile şaşırdı bence.
Beşiktaş skoru eşitledi.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Şut deniyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Kontratağa başlatabilecek mi? Ve müdahale geliyor. Bir taç daha.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Neymar koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Roberto Carlos güzel yakaladı. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. Ve ileri oynadı. Rodri. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Güzel bir pas geldi. Müdahale hiç gecikmedi. Karşı atak geliyor. Gücünü gösterdi. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Karşı atak başladı. Harika bir pas. Sneijder vites yükseltiyor. Sneijder. Gol! Beşiktaş'ın golü. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Beşiktaş artık önde.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Enfes bir dokunuş. Geçmeyi baş... Ve şut geldi. Ve gol geliyor. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Fark iki oldu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
İleri pas. Top kalecide. Messi ilerliyor. Messi! İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Beşiktaş kısacık süreye iki gol sığdırdı. üç birlik skorla ipleri ellerine aldılar. Önü açık. İlerlemenin yolunu buldu. Attıkça atıyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Fark üç oldu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Mbappe ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Mbappe! Top uzaklaştırıldı. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Roberto Carlos birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. De Bruyne tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Sneijder savunmada da başarı sergiliyor. Güzel bir müdahale.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek bir disiplin örneği.
Ayak koydu.
Se agregarán tres minutos al tiempo reglamentario.
Değerli bir fırsat. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Messi. Mbappe. Karşı atak gelir mi? Rummenigge kurtulmayı başardı. Müthiş fırsat. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Maçın kaderi belli denebilir. Maçın kontrolünü ellerine aldılar. Kalan sürede oyunu iyi yönetirlerse pek bir sıkıntı yaşayacaklar gibi durmuyor.
Señoras y señores, por favor permanezcan sentados durante el transcurso del partido.
Beşiktaş maçın ilk yarısını üç farklı muhteşem bir üstünlükle tamamladı.
Gracias por su cooperación.
Geriye kalan dakikalarda fileleri daha kaç kez havalandıracaklar? İkinci yarı başladı. Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı. Seri paslaşmalar offside tuzağından sıyrıldı. Sol kanada oynadı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Yine ortaya doğru. Beşiktaş paslarla ilerlemeyi deniyor. Başarabilir mi? Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Direkt oynadı. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Hedefini bulamadı. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Messi. İlginç bir top geldi. Modric topu geri alıyor. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Messi güzel oynadı. Enfes müdahale. Modric.
Gerçekten çok güzel oynuyor.
Evet, üçüncü golünü kovaladığı kesin.
Evet, izlediğimiz bu performanstan sonra atamaz demek saçma olur. Ama hocasının dinlenmesi için değişiklik yapma ihtimali de var tabii.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı.
La cantidad de espectadores de este partido fue de ochenta mil novecientos cincuenta y tres.
Bastoni ayağını koyuyor. Ayağını uzatıyor. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Top kalecide. De Bruyne. Koşan arkadaşına doğru Neymar. Messi şimdiden iki gol adını yazdırdı. Rice. Pas yerini bulamadı.
Cambio en el Besiktas. Número noventa y nueve. Número nueve. Número diez. Messi. Número ochenta. Número catorce.
Sağ kanada oynadı.
Entran número noventa. Número once.
Haaland ve müdahale geliyor.
Número diecisiete. Número siete.
Tehlikeli bir pas. Topa doğru yeniden deniyorlar.
Cambio.
Kusursuz bir gol. Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Vinicius Junior. Çok önemli bir müdahale.
Tehlikeli bir vuruş. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kullanacakları ikinci korner bu. Roberto Carlos kısa oynuyor. Ani bir kontratak şansı. De Bruyne pas isabetsiz. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Romario iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Mbappe geniş oynuyor. Tam ortaya. Ve şut! Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Çok yazık oldu. Oyunun gidişatını değiştirebilecek bir fırsat kaçtı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Uzaklaştırmayı başardı. Beşiktaş için güzel bir karşı atak şansı. Çok güzel okudu. Ayaklarını müthiş kullandı. Daha iyi paslar gördük.
Bir anlığına farkındalığını yitirip alt gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldı.
Büyük fırsat. Gol mü geliyor? Güzel karşıladı. Top ağlarda. Farkı iyice açıyorlar. Beşiktaş farkı üçe çıkardı. Defansın arkasına Pöti. Aradan bir pas. Can sıkıcı bir durum. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Salah ilerleyecek bir yol buldu. Salah özgüveni yüksek bir oyuncu. Fiyakalı bir girişim.
Evet, dengeli, kontrollü ve güçlü bir koşuydu bence. Umarım bu enerji arkadaşlarına da sıçrar.
Havertz ileriye oynamak istiyor. Sanırım iletişim kopukluğu yaşandı. Messi kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Haaland faulün hedefi oluyor. Gvardiol hakemin tepkisini çekip bir de sarı kart almayı başardı. Üst direk imdada yetişiyor. Güzel deneme ama yeterli olmadı.
Se agregarán tres minutos al tiempo reglamentario.
Dördüncü hakem ilave üç dakika oynanacağını gösterdi. Aradan gönderiyor. Müdahale geldi. Hakem devam diyor. Tempo yükseltebilirler. Romario.
Messi. Maç sona eriyor. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar.